Oğlum burası ne kadar şey lan. Oğlum. Buradan şey yapsan. Oğlum. Oğlum. Ne kadar yüksek la bura. Oğlum vallahi ben buradan atlasam öyle bu arada. Ha arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Tower of Hell diye bir oyuna girdim. Burada diyorlarmış parkur falan yapamıyorlarmış oğlum ya. Bunlar nasıl yapamıyoruz? Galiba ben oynadığımda bu oyundan nefret edeceğim. Neyse başlayalım arkadaşlar. Videoyu kesmeyeceğim. Kesmem zam. Ama bura çok zor. Oğlum ben buna nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Şimdi buradan ineyim. Allah Allah. Parkur mu? <laughs> O beni götürüyor muydu? Beni götürüyormuş. Oğlum o beni götürüyormuş işte. Oha. Bizim abiler yukarı çıkmaya başlamış bile. Biz daha daha yerlere çıkamıyoruz. Açıldı, sinir olacağım arkadaşlar ya. Şurada bir, şöyle bir atlasam sevineceğim ama. Burada, burada, burada. Bindim, bindim. İtmeyin la beni, itmeyin la beni, itmeyin la beni, itmeyin. Oğlum, oğlum, oraya geleceğiz. Oo, oraya gelmemiz lazım. Ama ben, ama ben daha yükseklerini bilmem lazım ya. Arkadaşlar, aa burada bir yer varmış neyse. Olmadığımdan galiba. Aa, aa, başka bir oyuna geçtik. Ha bu ne? La la la. Aa, aa, aa bu da. Aa, arkadaşlar bu ne? Aa galiba bu da oyun. Bir dakika. Aa, aa. Yani ya. Aa, aa, aa. Allah ölecek. Aa! Allah! Öldüm. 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 Yeniden başlayalım hadi bakalım. Bakalım ya. Bir kesmeyeyim. Kesmeyeyim diyorum ama. Ama ölmemek ölmek istemiyorum. Arkadaşlar bir geçemedik ya.
Tutun. Çabuk. İlerledim. Çabuk ilerle. İlerle geliyor. Allah. Allah. Allah geç. Oraya nasıl atlayayım ben? Ben şimdi hocam buraya nasıl atlayayım? Atladım lan. Ya, ya, ablacığım. Neyse ya. Ee, benim buraya, buraya atlamamı mı istiyor bu? Yeter bu oyun. Arkadaşlar ben çıkarım ya. Vallahi pro olmadığımdan başlayacaklar noob noob noob. Öf ya. Hayır hayır. Ama ben öyle istemiyordum. Allah ya Rabbi bir de başlıyoruz. Allah geliyoruz vallahi ya. Vallahi. Ablacığım çekilin. Çekilin. Bak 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 geliyor. Başla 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 başla. Başla. Allah sonunda. Hadi hadi hadi. Ölüyorum ama. Öf ya. Yeter yeter. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Yeter artık. Ölmeyin. Abicim şey yap tamam. Tamam. Allah. Hayır, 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 hayır. Bak sen prosun tamam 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 tamam. Tamam tamam. Aa, oraya gideceğiz şimdi. Ama ben ya çıkmayayım çıkmayayım diyorum ama ölmek iste. Valla siz olmasanız şu anda ben çık böyle böyle yapmış olacaktım böyle. Allah'ım ya Rabbim hadi ya. <laughs> Gel. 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 Kafama gel. <laughs> Geç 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 çabuk çabuk. Allah. Allah. Abla abla ablacığım ablacığım. Bak bak arkadaşlar. Arkadaşlar çabuk. Ya vallahi buraya bu yerlerde çok zorlanıyorum ben. Allah Allah bismillah. Ben yeter artık, ben bu oyuna klik yaparım. Klik yaparım. Güzel ya. Galiba galiba bu oyunu ben bile bitiremem.
Abi çıkıp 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 demeyin valla. Bunun sonucu bu. Ölmez. Ölmek. Yeter ya. Oğlum yeter ya. Ölmekten bıktım lan. Ölmekten bıktım. Bıktım ölmekten artık. Ölmeyeyim lan bir kere. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Lan Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Ölmeyeyim diyorum ama niye ölüyorum anasını satayım. Ya yeter yeter, bir şey alacağım yeter. Zaten bir şey de alamıyoruz. Bir şey de alamıyoruz bir tane. Bir tane param şeyim var zaten. Bir kuruşum var. Vallahi bir daha geçermezsem videoyu sonlandıracağım ha. Video, bir daha video bir, ah. Bir tane daha ölürsem video biter. Sonra abi videoyu neden bitirdin demeyin. Bir daha arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Tabii ki de şaka yaptım lan. Bunu, bunu tabii ki de bay bay demeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bunu ta bitirene kadar yapacağım lan. Bitirene kadar yapacağım. Oğlum ölüyorlar vallahi. Ben de ölürsem böyle çıldıracağım. Bilgisayarı kıracağım en sonunda. Zaten bilgisayarı kırıyorum. Bunlar da kesin mouse'u kırıyordu geçmek için. Ablacım. Ablacım gelme. Allah'ım. Allah buralara kadar gel geldim arkadaşlar. Nerelere geldim? Nerelere geldim ben? Nerelere? Buralar çok zor. Neden zor? Neden zor? Düşeceğim diye korkuyorum. Arkadaşlar bir tane yardım lazım. Yardım. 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 Yardım.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten yalvarırım. Özür dilerim. Valla oğlum bu oyun niye ne zormuş lan? Ama arkadaşlar şu oyun var ya. Oyun var ya şu oyun. Bu ne? Dislike. Dislike'ı hak etti bu. Hak etti bu. Bir de server varmış. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Allah'ım yarabbim. Lan şu oyun ne? Şu oyun. Yeter lan. Yeter. Bu par parkur varmış, parkur varmış. Geçemedim lan. Geçemedim. Geçemedim. Allah'ım yarabbim ya. Deli oynuyor. Arkadaşlar bay bay.